Geldiniz sayın seyirciler. Dün Show Haber'e başlarken aktarmıştık. Meteoroloji uyardı. Yarın İstanbul'da fırtına var demiştik. İşte o fırtına öyle bir geldi ki mega kent toz duman oldu. Taksim'in göbeğinde inşaat iskelesi devrildi. Biri ağır, 5 yaralı var. Muhabirimiz Emre Saygı o anlarda olay yerindeydi. Şu anda da karşımızda Emre. Facia şimdilik atlatıldı sayılır ama fırtına sürüyor. Nedir Taksim'de son durum?
Ece, şöyle bahsedelim. Bugün dehşet dakikalarının yaşandığı binanın hemen önündeyiz. 6 katlı bir bina Taksim'in göbeğinde ve fırtınanın başlamasıyla birlikte bir anda binanın önündeki iskele yerle bir oldu. Yola yığıldı ki siz de halen da enkazı görebiliyorsunuz. İtfaiyenin enkazı kaldırma çalışmaları devam ediyor. Yaklaşık 3 saattir Cumhuriyet Caddesi tamamen trafiğe kapanmış durumda. Çift yönlü olarak bir an önce enkaz kaldırılmaya çalışıyor ve trafik açılmaya çalışıyor. Biraz da olaya dönecek olursak olayı özetleyelim. Bugünkü yaşanan olayda belki can kaybı olmamasını ve daha fazla yaralı olmamasını engelleyen şey iskelenin iki parçada yıkılmasıydı. Yani ilk önce bize yakın olan taraftaki küçük parça yıkıldı ve bu parçanın yıkıldığını görenler etrafa kaçıştılar. Dolayısıyla ikinci büyük parça yıkılırken altında kimse kalmamıştı. Neredeyse 3-5 kişi kalmıştı. Maalesef de işte o altında kalan 5 kişi yaralandı ki senin de söylediğin gibi bir tanesinin durumu ağır. Böyle bir durum var şu anda Taksim'de görüyorsunuz, çalışmalar devam ediyor. Haberimizde de biraz da izleyeceğiz. Biz o sıcak dakikalarda buradaydık. İlk yıkıldığı anda neler yaşandığını şimdi hep birlikte izliyoruz. İstanbul'da fırtınanın başlamasıyla birlikte ilk kazalardan bir tanesi de Taksim'de hemen yaşandı. Elmadağ'da bir tane inşaatın iskelesi aşağı çöktü ve Cumhuriyet Caddesi şu anda tamamen kapandı. Çöken iskelede çalışan işçiler var mı bilmiyoruz. Şu anda yağmur da başladı. Ve halen de bazı parçalar binadan düşmeye devam ediyor.
Evet, İstanbul'da fırtına önüne gelen her şeyi yıkıp geçti. İşte saniyeler önce bu binanın çatısı çöktü. İtfaiye ekipleri henüz olay yerine gelmedi ama işte arabalar çöken çatının altında kalmış durumda şu anda. İşte insanlar şaşkın.
İstanbul'u fırtına vurdu. Taksim'de bir inşaatın iskelesi çöktü. Biri ağır, 5 yaralı var. İskelenin altında bazı Suriyeli çocuklar kaldı ve yaralandı. Ölü var mı bilmiyoruz şu anda. İstanbul İtfaiyesi ve sağlık ekipleri yaralıları ambulansa taşıyor. Şu anda Taksim'de adeta bir can pazarı var.
İşte yaralanan Suriyeli çocuk bir tane mağazaya hemen alındı. Müdahale yapılacak sağlık ekipleri gelene kadar çocuklara. Selpak bulabilir miyiz? Yaşanan kazanın büyüklüğünü bu açıdan görmek daha da mümkün. Görüyorsunuz yaklaşık 30-35 metre, hatta 40 metre cephesi olan bir binanın iskelesi tamamen çökmüş durumda. Yol kapandı. İskelenin bu kısmında hemen tünelin girişindeki kısımda altında kalan kişiler olabileceği söyleniyor. Bir kişi çıkartıldı. İtfaiye orada halen de arama yapıyor. En uçta iskelenin çökmesiyle birlikte görüyorsunuz bazı araçlarda yine demirlerin yığının arasında kaldı. Şu anda içeride kurtarma çalışmaları devam ediyor. Benim görebildiğim kadarıyla bir taksi, bir minibüs, ileride iki taksi ve birkaç araç daha var. Birçok araç şu anda iskelenin altında kaldı. Az önce de söylediğimiz gibi şu anda Taksim'in göbeğinde Elmadağ'da adeta bir can pazarı var. Çöken iskelenin altında kalan taksinin şoförü kazayı ucuz atlattı. Araçtan kendini dışarı atan sürücüye ilk yardım eli itfaiyeden geldi.
Bir anda fırtına çıktı. Ne var ne yok üzerimize gelmeye başladı.
Siz araç sürücü müsünüz?
Taksici hemen önde, içeride.
Şuradaki altta kalan taksinin.
Daha altta, ilerideki taksi.
Araç bitmiş durumda herhalde.
Ön taraf tamamıyla bitik.
İskelenin çökmesiyle birlikte olay yerine çok sayıda itfaiye aracı ve sağlık ekibi sevk edildi. Şu anda çevre ilçelerden de destek geliyor. Bir an önce demir yığının kaldırılması gerekiyor çünkü altında kalanlar olabilir.
Üzerimize çullandı işte. Yolcu da vardı. Allah'tan yolcularda bir şey yok. Biraz kesik mesik var.
Yukarıdan bakıldığında Taksim Meydanı'ndaki kazanın boyutunu görmek aslında daha da mümkün. Görüyorsunuz komple iskele yerle bir olmuş durumda ve Cumhuriyet Caddesi'nin meydana bağlandığı noktayı tamamen kapattı. Şans eseri o anda çok fazla geçen kişi yoktu. Kazanın boyutu daha da büyüyebilirdi. Buradan baktığımızda birçok aracın demir yığınlarının altında kaldığını rahatlıkla görebiliyoruz. Halen daha itfaiye ekipleri, polis ekipleri kaza mahallindeki demir yığınlarını kaldırıp altında kalan başka birilerinin olup olmadığını öğrenmeye çalışıyor. Aynı dakikalarda İstanbul'un başka bir noktasında da faciadan dönüldü. Sarıyer'de çok sayıda öğrencinin birkaç saniye önce önünden geçtiği binanın çatısı çöktü.
İşte kalan araçlar şu anda burada, işte tam 3 araba o uçan çatının altında kaldı.
Bir anda çatı çöktü. Allah'tan karşı içinde insan yoktu. Yani park halindeydi.
Park halinde miydi bu araçlar?
İki araç da park halindeydi. Buradan geçen insan, o öğrenciler geçiyordu daha çok buradan. Allah'tan kimse kalmadı.
Ama 10-15 saniye evvel bir grup öğrenci geçti.
Geçti yani.
Çocuklar mı geçti?
Çocuklar geçti. Okul dağılıyordu. Allah'tan hiçbir şey gelmedi üstlerine, kurtuldular.
Peki işte park halindeki arabaların hali. İşte arabanın arka camı patlamış durumda. Hemen öndeki arabanın üzerine de çatı gelmiş ve işte Allah'tan içinde kimse yoktu bu araçların ve o arabanın da ön kısmına gelmiş. Diğer taraftaki araçsa çatılar yüzünden gözükmüyor. Yolu açmaya çalışıyor. İtfaiye sirenleri duyuldu şu anda. İşte itfaiye ekipleri olay yerine geldi ve birazdan o uçan çatıları kaldırmaya çalışacaklar.
İstanbul'u vuran fırtına saate 86 km hızla esti. Yaklaşık 40 saniye sürdü ancak etkisi büyük oldu. Avrupa yakasında denize yakın ilçelerde etkili olan şiddetli rüzgar yarın sabah İstanbul'u terk edecek.